Selamlar dostlar, bugün size bir yatırım platformu arkadaşlar Z Token tanıtıyorum arkadaşlar. Platforma giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Mükemmel bir platform görüyorsunuz. İlk olarak kayıt olmak için e, buradan alan kodumuzu seçiyoruz. Alan kodumuzu seçtikten sonra numaramızı yazıp Please enter the password'a şifremizi girip tekrar şifremizi girip onaylıyoruz arkadaşlar. Ve ben de videonun açıklama kısmına kendi linkimi bırakacağım. O link üzerinden platforma kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. E-mail kodunu doğru bir şekilde girip Register Now butonuna basarak kayıt oluyorsunuz. Ben daha önceden kayıt olduğum için şu an hemen platforma giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere platforma giriş yaptık. Platform bizleri böyle bir arayüzle karşıladı arkadaşlar. Genel olarak e, telefonu telefon üzerinden, ay telefon diyorum, programı e, telefon üzerinden kullanabilirsiniz. E, daha mantıklı e, aslında. E, bakacak olursak ilk olarak e, gördüğünüz üzere arkadaşlar dolar üzerinden investmentlar mevcut. Yaptığınız yatırımlar üzerinden bir günlükte e, arkadaşlar e, bir günlükte arkadaşlar günlük yani aylık pardon aylık income rate e, otuz dolar, ay yüzde otuzmuş. on beş günlükte yüzde kırk beş, otuz günlükte yüzde altmış, kırk beş günlükte yüzde yetmiş beş, altmış günlükte yüzde doksan ve doksan günlükte ise yüzde yüz yirmilik oranla e, aylık geri dönüş e, sağlıyormuş size gelir olarak. E, arkadaşlar bir günde yatırımda en az e, olarak yüz dolar yatırmanız gerekiyormuş. E, on beş günlükte en az beş yüz dolar, otuz günlükte en az iki bin dolar, kırk beş günlükte en az beş bin dolar yatırım, e, altmış günlükte en az on bin dolar, doksan günlükte ise en az yirmi bin dolar yatırım yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar bakacak olursanız eğer. Ee, arkadaşlar ilk olarak Wallet'a geldiğim zaman da platforma para yatırım yapmam için e, Recharge'a geliyorum. Recharge'a geldikten sonra Currency buradan U S D T'yi seçiyorum. Transfer Network'u T R C yirmi ağını seçiyorum ve Quantity e, please enter the amount diyor. Mesela yüz dolarlık yatırım yapalım, yüz yazıyorum. Ve arkadaşlar Deposit Now butonuna basıyorum. Yükleniyor diyor, görüyorsunuz. Ee, burada bizi böyle bir adres karşıladı. E, on beş dakikalık bir süre verdi bize. Bu adrese gördüğünüz üzere şu adresi copy address diyorum. E, başarılı bir şekilde kopyaladım. Karekod ile yatırım yapabilirsiniz. Bu adrese on beş dakika içinde para yatırım yapmanız lazımmış. Lütfen T R C yirmi adresini kullanın demişler. E, adresi ne zaman onayladıktan sonra lütfen onaylayın demişler yatırdıktan sonra. E, şöyle yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Geliyorum buradan. TronLink'i açıyorum. Örneğin send diyorum. Adresi buraya yapıştırıp next diyorum. Buradan U S T'yi seçiyorum ve yüz dolar yatıracağız. yüz dolar yazıyorum arkadaşlar ve send butonuna basarak platforma para aktarımı gerçekleştiriyorum arkadaşlar başarılı bir şekilde. Q R kod ile de yatırım yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şöyle geri gelelim. Paramızı başarılı bir şekilde yatırdıktan sonra arkadaşlar ee, gördüğünüz üzere hesabımızı buraya total assets olarak gelecek arkadaşlar. Available Wallets'larda Tether, Bitcoin, B N B, Ethereum, Dogecoin, Tron ve e, arkadaşlar Litecoin mevcut. Geldikten sonra örneğin yüz dolar yatırdık arkadaşlar. Buradan bir day investment'a giriyoruz. Yatıracağımız para miktarı en az yüzde olsun yüz yazıyoruz. Ve arkadaşlar yüzde otuz aylık gelir olarak bize buraya bir günlük yatırım yapıyoruz. Ee, bir ay sonra üç yüz altmış beş dolar olarak yapabiliyoruz. Invest now diyoruz. Bakın Intelligent Fetching Exchange Data Data falan diyor arkadaşlar. Burada bütün hepsi geçiyor.
Ve robot confirmation judgment oluyor. Şu an infusing balance hesabımda para olmadığı için bu şekilde gözüküyor. E, Wallet'a geliyoruz tekrardan arkadaşlar. Burada e, bu şekilde rekortlara da bakabilirsiniz isterseniz. Transaction wallet date'lerinize falan hepsi burada mevcut arkadaşlar. E, onun dışında arkadaşlar burada e, bakın product mevcut, robot. Yani burada arkadaşlar invest'inizi yaptıktan sonra buradan e, yaptığınız invest'i product bölümünden buradan arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Yani invest yapmanız gerekiyor. Buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar yaptığınız yatırımı. Team bölümüne geldiğim zaman ise gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir team e, grafiği mevcut. Full benefits ve total investment'lar var. E, team size'ımız şu an bir. Invite Friends dediğimde gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki link arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu link üzerinden platforma kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabiliyorsunuz. Ben de videonun açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım arkadaşlar. O link üzerinden platforma kayıt olmayı unutmayın. E, linkinizi WhatsApp'ta, Telegram'da, Facebook'ta, Line'da, Instagram'da, Twitter'da veya başka sosyal medya platformlarında da, e, şey yaparak arkadaşlar gelen her yatırımcının e, üzerinden yüzde yirmilik bir e, kazanç elde ediyorsunuz ve her downline profit gelirinden yüzde on alıyorsunuz arkadaşlar yaptıkları yatırım üzerinden. Burada invitation rules'lar var, bakın all your level bir e, generate'den yüzde yirmi arkadaşlar, on bin dolar yatırımla yaparlarsa iki bin doları siz alıyorsunuz. yüzde beş e, income generate alıyorsunuz. Mesela downlines after level ikide arkadaşlar on bin dolarda beş yüz alıyorsunuz. E, level üçte, level birde yüzde yirmi beş, level ikide yüzde otuz ve level üçte ise yüzde kırklık komisyonlar oluyormuş. yüzde altı, yüzde sekiz ve yüzde ona kadar çıkıyor arkadaşlar. Gelip inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi e, video açıklama kısmındaki linkten paylaşmayı unutmayın. View member diyorsunuz. Burada da arkadaşlar platformumuza kayıt olan kişiler bakın buradan e, bu şekilde teker teker çıkıyor, gözüküyor arkadaşlar. Ee, onun dışında bakacak olursak eğer şurada bu neymiş? Bakalım. E, Z Tokens Nick. Aklınıza takılan soru problemleri e, bakabilirsiniz arkadaşlar. E, Z Tokens Nick e, aklınıza takılan soruları problemleri çözme kavuşturmak amacıyla buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör tabii ki de. E, incelemenizi buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları problemleri çözüme kavuşturmak amacıyla. E, şöyle geri gelelim. E, onun dışında da arkadaşlar buradan bakın ne varmış. E, seç, switch'inizi çekmeyi, seçmeyi unutmayın arkadaşlar. E, Security Center var. Buradan e, Change Nickname ve Login Password'ı değiştirebiliyorsunuz. E, language dili buradan değiştirebilirsiniz. Türkçe, İspanyolca, Pol Polskice, e, Polonyaca ve Rusça ve İngilizce mevcut. E, Withdrawal Records ve Recharge Record'ları burada inceleyebilir ve Investment Record'larınıza bakabilirsiniz. Burada gene Telegram'ları var aynı şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar e, buradan ulaşabilirsiniz Z Token Link'e. Aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturmak amacıyla. Oradan e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Platform bu şekilde bir yatırım platformu arkadaşlar. Gelip e, her türlü yatırımlarınızı yapabilirsiniz gördüğünüz üzere. Help Center'da mevcut. Aynı şekilde aklınıza takılan soruları, problemler için buradan da bazı soruların, problemlerin çözümleri mevcut. Arkadaşlar incelemenizi yapabilirsiniz.
Ee, arkadaşlar e, dediğim gibi ekstra olarak da çok da fazla bir e, bilgi mevcut değil arkadaşlar. Bu şekilde bugün sizlere ekstra olarak Withdraw'ı göstereyim. Şimdi Withdraw'a geliyorum son olarak. Withdraw'da da burada legal ve dijital currency var. Biz dijital currency seçiyoruz. Mesela çekeceğimiz para miktarı otuz olsa otuz yazıyorum. Transfer Network diyor. T R C yirmi A'nı seçiyorum. Ve kendi arkadaşlar şuradan hemen wallet adresimizi, TronLink veya işte T R C yirmi A adresimizi kopyalıyorum şuradan. Bakın bu T R C yirmi adresim. Buraya yapıştırıyorum. Ve confirm diyorum. Gördüğünüz üzere otuz, fee rate yüzde sıfır, hiç e, yüzde gaz, yani gaz seçim yapmıyor arkadaşlar. Gaz kesim yapmıyor, bizden komisyon almıyor. Confirm diyorum ve başarılı bir şekilde e, buradan karımızı elde edip withdraw'ımızı yapıyoruz arkadaşlar. E, platformumuz bu şekildeydi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ekstra olarak dediğim gibi arkadaşlar Telegram servislerine aklınıza takılan soruları açıklama kısmına bazı açıklamaları bırakacağım. E, veya aklınıza takılan sorular veya bazı çözümlere kavuşturmak istediğiniz şeyler olursa video açıklama kısmındaki linkten bana e, arkadaşlar, ay, video açıklama kısmındaki link diyorum. Video açıklama kısmındaki bilgilerden bana ulaşabilirsiniz dostlarım. E, I D'miz burada mevcut. Cryptholic sıfır görüyorsunuz buradan da ekstra olarak. E, dediğim gibi arkadaşlar team bölümünden Invite Friends'ten benim linkim ile platforma kayıt olmayı unutmayın ve invite kurallarından bu şekilde arkadaşlar yüzdeliklerle para kazanımlarına hep beraber başlayabiliriz ve çok daha fazla kazanabiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir, sadece bir tanıtım videosudur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.